Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, efendim Temmuz iki bin yirmi beş yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Temmuz ayını masaya yatıracağız. O zaman hadi bakalım klasik hatırlatmamız da gelsin. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Sevgili yükselen balıklar, yirmi iki Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda. Yani sizlerin doğum haritasında beşinci evinizde olacak. Demek ki yirmi ikisine kadar odağınız beşinci ev konularında. beşinci ev deyince de aklımıza ilk ne gelir? Aşk gelir. Evet efendim, birçoğunuzun odağı aşk hayatınızda. Belki aşkınıza odaklısınız, ilişkinize odaklısınız. Belki bir ilişki kovalıyorsunuz. Belki bir ilişki potansiyeli doğabilir. Hani bu anlamda hareketli, biraz çapkınlık ayı olabilir. Tabii ki son derece keyiflisiniz, sosyalsiniz, bu anlamda keyifli. E beşinci ev çocuklarımızı anlatır. Bazılarınızın çocuklarıyla ilgili gündemleri var. Odağınız onlarda, onlarla ortak planlar, onlardan gelecek haberler. Belki de bazılarınız ebeveyn olma yolunda. Hani bu tarz konular olabilir. Tabii ki beşinci ev yaratıcı, kreatif taraflarımızı anlatır. Belki birçoğunuz bu ay hani varsa böyle bir kreatif tarafınız, ne bileyim çok iyi resim yaparım, şarkı söylerim, tasarım yaparım. Üf, Güneş beş geçişi çok güzel destekler. Ha belki de bazılarınız diyor ki ya şu kreatif tarafından bir kariyer mi çıkarsam falan. Hani öyle bir şeyler de olabilir. Hani hobimi kariyere mi çevirsem şeklinde. Tabii ki e, orası riskli yatırımları anlatır. Bazılarınızın yatırımlarla ilgili de odağı olabilir. Şimdi biliyorsunuz aslında Jüpiter, yönetici gezegeniniz Jüpiter on Haziran'da e, Yengeç Burcu'na girdi. Yani sizin beşinci evinize girdi ve bir yıl boyunca orada. Evet, bir yıl boyunca Jüpiter beşinci ev konuları içerisinde şans ve fırsatlar getiriyor. İşte aşk, çocuklar, yetenekler, yatırımlar alanında. Mesela benim bununla ilgili çok güzel bir videom var. <laughs> Efendim o yayını bu yayının sonuna ekliyorum. Onu bir izleyin. Önümüzdeki bir yıl sizi ne bekliyor? Devam edelim bu ayki dolunayla. Şimdi on Temmuz'da bir dolunay var. on Temmuz'daki dolunay bir Oğlak dolunayı. on Temmuz'da Oğlak Burcu'nun on sekizinci derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi Oğlak Burcu sizlerin doğum haritasında on birinci eviniz. Demek ki on Temmuz civarı dolunayın ışığı on birinci ev konularını aydınlatacak ve on birinci ev konularıyla alakalı bir takım haberler gelecek. on birinci ev hayaller ve hedefler evi, kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri, parti, dernek, vakıf işleri, Böyle bir takım konuları anlatıyor. Ne olabilir? Bir kere kariyerinizle ilgili sürüncemede giden bir konu varsa işte bu dolunay zamanı o netleşir. Kariyerle bağlantılı bir gelişme olabilir. E, hayaller, hedeflere gidiyoruz. Belki bir hayaliniz ya da bir hedefiniz var. Hani orada bir şeyler, hani bir haber, hedefinize, hayalinize eşlik edebilecek bir gelişme olabilir. Tabii ki on birinci sosyal çevre ilişkileri. Belki birdenbire bir bakarsınız dolunay zamanı arkadaşlarla toplanırsınız. Ya da arkadaşlarınızdan birinin hayatında bir gelişme olur, oradan bir haber gelir. Tabii ki on birinci parti, dernek, vakıf işleri. Hani varsa böyle bir takım işleriniz, olaylarınız, hani oralarda bir takım gelişmeler, haberler gelir. Peki, şimdi efendim yirmi iki Temmuz itibariyle Güneş artık Aslan Burcu'na, altıncı evinize giriyor. Kariyer evinize, sağlık evinize, ev hayvanlarını anlatan bir eve, hizmet aldığınız insanları anlatan bir eve, günlük rutinlerinizi anlatan bir eve. Şimdi Güneş artık oraya giriyor altıncı evinize yirmi iki Temmuz itibariyle. Fakat burada daha da mühim olan Güneş'e Merkür de eşlik ediyor. Fakat Merkür Retrosu ile eşlik ediyor. Demek ki ne anlıyoruz? Yine bir Merkür Retrosu <laughs> var. Şimdi burayı şöyle söyleyeyim size. Şimdi on sekiz Temmuz on bir Ağustos aralığında Merkür Aslan Burcu'nda gerileyecek. Yani altıncı evinizde. Dediğim gibi oranın konularını az önce saydım. İlki kariyer. Şimdi demek ki on sekiz Temmuz on bir Ağustos arası kariyerde dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle de kendi seviyenizde ya da altınızda çalışan insanlarla olan iletişiminize, ilişkinize çok dikkat edin. Çözümleyemediğiniz bir takım konular bu dönemde tetiklenebilir. İş arkadaşlarınızla iletişimsel sorunlar olabilir. Beklenmedik krizler olabilir. Yanlış iletişimden mütevellit iş arkadaşlarınızla sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bakın Merkür Retrosu'nda biz kendimizi doğru anlatamıyoruz. Yani iş ortamında da bu ne demeye çalışıyor falan. Ya da garip bir cevap verirsiniz ya da bir lafınızdan biri alınır falan. Hani dikkatli olun orada, emin olun ne söylediğinize, ne duyduğunuza, gerekirse teyit edin. Tabii ki iş trafiğinde, iş iletişiminde, maillerde, hani buralarda birçok sıkıntı olabilir. Bilgisayarınızdaki verileri depolayın. Tam böyle Merkür Retrosu'nda o bilgisayar çok güzel çöker, bir şey kaybolur benden demesi. İş değiştirmiyoruz sakın. Öyle yeni işe başlıyorum, iş değiştiriyorum asla. Katiyen. Olmaz yani, onu söyleyeyim size. Ee, çok angarya iş olur ama iş ortamında, onu söyleyeyim yani. Üf, bitmez o işler. Ya Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız da e, çalışmıyorsun tamam, hani her gün bir işe gitmiyorsun ama herkesin bir günlük rutini var.
Yani gün içerisinde hallettiğiniz işler, bir planınız, programınız var. Oralar çok yorar sizi. Hep gecikmeler, aksaklıklar ve sorunlar yaşarsınız. Benden demiş birçok angarya işte uğraşırsınız. Altıncı ev hizmet aldığımız insanlar. İşte ne bileyim kasap, manav, astrolog, psikolog, ne bileyim işte neyse artık kimlerden ne hizmet alıyorsunuz. Kuaför, manikürcünüz. Yani onlarla olan ilişkilere dikkat. Hani oralarda iletişimsel sorunlar olabilir. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Hani oraya dikkat etmek gerekiyor. Altıncı ev sağlık evimiz. Bakın kronik sağlık sorunlarınıza dikkat edin. Orada böyle birdenbire hani o Merkür Retrosu'nda kronik sağlık sorunları tetiklenebilir. Orada biraz dikkat etmek lazım. E, altıncı ev hayvanlarımız. Onlara dikkat edin. Yani camı çerçeve, hani yaz günü sıcak, hani dikkat edin düşmesin, kaçmasın, değil mi? Ya bir sağlık konusu olabilir, hani dikkatli olmakta fayda var. Evet efendim, ay boyu Mars Başak Burcu'nda olacak. Başak Burcu sizin karşıt burcunuz biliyorsunuz. Balık Başak aksı diyoruz. Ee, yükseleniniz birinci eviniz balık. Tam karşıt evinizde yedinci evinizde Başak var. Birinci ev yükselen kendinizi anlatır. Yedinci ev karşınızdakini anlatır. Mücadele gezegeni Mars karşınızdakini anlatan bir alanda. Demek ki bu ay böyle odağınız, mücadeleniz ikili ilişkilerde. Şimdi Mars'ın iyi bir yanı şu. Mars böyle bir, bir çekim gücü yaratır. Mesela bu ay böyle birine acayip çekilebilirsiniz filan. O anlamda güzel ama şimdi oraya doğru Mars tabii hırlı gürlü bir gezegen. Dolayısıyla ikili ilişkilerde dikkat etmek lazım. İşte evlilikte, aşk hayatında, ticari ilişkilerde, ortaklıklarda, sosyal çevre ilişkilerde herkes üstüme geliyor. Teker teker gelin. Hani o kafada olabilirsiniz. Sakin. Hani bir de Merkür Retrosu'ndan filan da bahsettim. Zaten iletişimsel sorunlar var. Yani ikili ilişkiler çok iyi yönetilmeli. Sakin olun lütfen sevgili yükselen balıklar. Evet. Ben son zamanlarda çok fazla video çektim sevgili yükselen balıklar. İşte biri zaten Jüpiter Yengeç videosu. Az önce onu söyledim. Onu lütfen izleyin. E Satürn Koç'a girdi. İki buçuk yıl Satürn sizi yepyeni konularda sınayacak. Artık ikinci evinizde, para ve kariyer evinizde, onu izleyin. E Uranüs ikizlere girdi. Yani baktığınızda dördüncü evinize giriş yaptı. Aile ev, yuva hanenize. E bir bakın bakalım. Hani neler bekliyor sizi? Önümüzdeki yedi yıl ne olacak? Hani bunları izleyin. Tabii ki Merkür Retrosu ile ilgili de daha detaylı bir yayın çekeceğim haftaya. Hiç merak etmeyin. Evet sevgili yükselen balıklar, izlediğiniz için müteşekkirim efendim. Çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.